Evet, hepinize merhabalar sevgili gençler. Ne yapıyoruz? Kuvvet konusuna devam ediyoruz. 8. sorudan devam ediyoruz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Sizlere daha çok ısınmaya başladık. Beğenileriniz ve takipleriniz bizi oldukça mutlu ediyor. İnanıyoruz ki bu sayı gitgide artacak ve bizler milyonlara inşallah ulaşacağız sizlerin sayesinde. Beğeniler ve izlenmeler oldukça fazla. Ancak takip noktasını da arttırırsanız çok çok sevineceğiz sevgili gençler. Evet, bir pusulanın yakınına getirilen mıknatıs pusula ibresini saptırır. Değil mi? Bir pusulanın yakınına getirilen mıknatıs pusula ibresini saptırır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor. Pusula ibresini saptıran kuvvet elektromanyetik kuvvettir. Evet, pusula ibresini saptıran kuvvet nedir? Elektromanyetik kuvvettir gençler, değil mi? Elektromanyetik kuvvetler ibrede sapmaya sebep olur. Pusula ibresine temas gerektiren kuvvet etki etmiştir. Hayır, temas gerektirmeyen kuvvet etki etmiştir. Pusula ibresini saptıran kuvvet kütle çekim kuvvetidir diyor. Ne alakası var? Elektromanyetik kuvvettir diyoruz ve yalnız birdir diyoruz sevgili gençler. 9 numaralı sorumuz şu şekilde. Radyoaktif saçılmalara neden olan kuvvet hangi kuvvet çeşidine girer diyor. Radyoaktif saçılmalara neden olan kuvvet zayıf nükleer kuvvettir. Zayıf nükleer kuvvettir. Ama yine hatırlatmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Hatırlatmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Neydi? 4 temel kuvvetimiz var. 4 temel kuvvetimiz var. Bunlar nelerdi? Sizler biliyorsunuz ama ben hatırlatıyorum. Birincisi güçlü nükleer kuvvet. İkincisi zayıf nükleer kuvvet. Zayıf nükleer kuvvet. Evet. Üçüncüsü kütle çekim kuvveti. Kütle çekim kuvveti. Tabii ki sıralaması önemli değil. Kütle çekim kuvveti. Dördüncüsü ne? Elektromanyetik kuvvet. Elektromanyetik kuvvet olmak üzere 4 çeşit neyimiz var? Kuvvetimiz var. Radyoaktif saçılmalara, radyoaktiviteye sebep olan kuvvet zayıf nükleer kuvvettir sevgili gençler. Güçlü nükleer kuvvet tabii ki protonları bir arada tutan kuvvetti. Elektromanyetik kuvvet mesela çekirdekte elektronları arada bir arada tutan kuvvetti diye hatırlatmak istedik. 10 numaralı sorumuz şu şekilde. Yukarıda verilenlerden hangisinde kuvvetin şekil değiştirme etkisi mevcuttur diyor. Kuvvetin şekil değiştirme etkisi oyun hamurunun sıkıştırılmasında, değil mi? Oyun hamurunu sıkıştırırsan şekli değişir. Şekil değiştirme etkisi vardır. Oldukça doğru. Topun esnek topun sıkıştırılması oldukça doğru. Musluğun açılması mesela dönmeye örnek olabilir, değil mi? Dönme hareketine örnek olabilir. Eğer çevirmeliyse dönme hareketine örnek olabilir. Dolayısıyla 1 ve 2 diyorum ve geçiyorum. Tabii soru oldukça basit bir soru. Zaten görüyorsunuz.
Evet, katkılarından dolayı yine Çap ailesine ve MK Tasarım ailesine çok teşekkür ediyoruz. Çap Yayınları ve MK Tasarım ailesine katkılarından dolayı çok teşekkür ediyoruz ve sorumuza devam ediyoruz. Çekirdek içinde kısa menzilli olup, çekirdek içerisinde kısa menzilli olup protonlar ve nötronlar arasında olan kuvvet çeşidi nedir diyor. Çekirdek içerisinde kısa menzilli olup protonlar ve nötronlar arasındaki kuvvet sevgili gençler güçlü nükleer kuvvettir. Güçlü nükleer kuvvettir. Değil mi? Ve çekirdekte olur. Güçlü nükleer kuvvet protonlar ve nötron arasında, hatta protonları bir arada tutan da yine nedir? Güçlü nükleer kuvvettir değerli arkadaşlar. Evet, sizleri videoları izledikçe tabii daha farklı Türkiye'nin dört bir yanından yeni arkadaşlarımız, yeni dostlarımız oluyor. Bu konuda oldukça mutluyuz ve heyecanlıyız. Gerçekten farklı bir deneyim. Çünkü bir okulda en fazla 40 saat derse girebilirsin. 40 saat derse girsen 5 kere 8'in hani 5 saat dersin olsa 5 kere 8'in ne yapar? 40 yapar. 8 sınıfa ders anlatabilirsin mesela. Yani 8 sınıfa etkileşimde bulunabilirsin ama bu tür etkileşimlerle binlerce, binlerce kişiye ulaşmak oldukça heyecanlı bir durum. Onu da belirtmek isteriz. Yukarıda verilen modellemelerden hangilerine temas gerektirmeyen kuvvet vardır diyor. Hangilerinde temas gerektirmeyen kuvvet vardır? Mıknatısların birbirini itmesi, değil mi? Temas gerektirmeyen bir kuvvettir. Birbirine temas etmesi gerekmez. Aynı kutuplar birbirini iter, zıt kutuplar birbirini çeker. Dolayısıyla birinci öncül temas gerektirmez. İkinci öncüle bakarsanız elektroskopun yapraklarının açılması. İkinci öncüldeki elektroskopun yapraklarının açılması için de yüklü cismi ne yaptın? Yaklaştırdın. Burada ne yaptın? Mesela artı artı itti, değil mi? Yapraklara gitti. Topuzdaki elektroskopun topuzundaki artılar yapraklara gitti. Artı yüklü cismi yaklaştırdın. Yine temas gerektirmeyen bir kuvvetten bahsedebiliriz. Dünya ve ayın birbirini çekmesi de yine temas gerektirmeyen kuvvetlerdir sevgili gençler. Hatta ne demiştik? F eşittir G çarpı büyük M çarpı küçük m bölü D kare şeklinde söylemiştik. Dolayısıyla bu sorumuzun cevabı 1, 2 ve 3 olacaktır değerli arkadaşlar. 13 numaralı soruya bakarsanız diyor ki kütle çekim kuvveti ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Kütle çekim kuvveti ile ilgili diyor. İfadelerinden hangileri doğrudur? Cisimlerin kütlelerin çarpımlarıyla doğru orantılıdır. Evet, kütle çekim kuvveti F eşittir G çarpı M çarpı küçük m bölü D kare ifademiz bu şekilde. Buradaki büyük M ve küçük m kütleleri ifade ediyor. G Çekim sabitini ifade ediyor. D de aradaki mesafeyi ifade ediyor. Şöyle de gösterebilirim mesela. Buna örnek olarak dünya ve güneşi gösterebiliriz. Dünya ve ayı ne yapabiliriz sevgili gençler? Gösterebiliriz. Bunlar birbirini çekerler ama eşit büyüklükte kuvvetlerle birbirini çekerler. Aynı büyük, yani eşit kuvvetler demek doğru olmaz. Çünkü birbirlerine doğru yönleri zıt olduğu için bunların büyüklükleri eşittir. Kuvvet vektörel bir büyüklüktür diyorum. Kütle çekim kuvveti ile birinci öncülde diyor ki cisimlerin kütlelerinin çarpımıyla doğru orantılıdır. Evet, çok koçlar gibi doğru bir ifade. Cisimlerin arasındaki uzaklığın karesiyle diyor ters orantılıdır diyor. Evet, bu da doğru bir ifade. Çünkü değil mi? D kare demiştik. 1 bölü D kareden düşünürsek. Cisimlerin kütleleriyle ters orantılıdır demiş. Hayır, yanlış. Cisimlerin kütleleriyle doğru orantılı olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla cevabımız değerli arkadaşlar 1 ve 2 olacaktır. 14. sorumuz ve son sorumuza bakarsak bu videodaki son sorumuz, aralarında D kadar uzaklık bulunan M1 ve M2 kütleli cisimlerin birbirine uyguladığı kütle çekim kuvvetleri F1 ve F2 için diyor hangileri doğrudur diyor. Değil mi? F1 bu tarafa doğru, sağ tarafa doğru, F2 ne tarafa doğru, sol tarafa doğru. Aradaki mesafe D kadar, güzel. Büyüklükleri birbirine eşittir diyor. Evet, bu kuvvetlerin büyüklükleri birbirine eşittir. F1'in büyüklüğü F2'ye eşittir. Hatta şöyle de yazabiliriz bak. F1 eşittir eksi F2 yazabiliriz. Ya da F2 eşittir eksi F1 de yazabiliriz. M1 ve M2'ye bağlı mıdır? Biraz önce de bahsettiğim gibi F eşittir G çarpı M1 çarpı M2. Şöyle güzel yazayım. Güzel yazayım şöyle. M1 çarpı M2 bölü D kare şeklinde ifade ediyorduk. Dolayısıyla M1 ve M2'ye bağlıdır. D uzaklığına bağlı mıdır? Tabii ki bağlıdır. D uzaklığının ifademizde de zaten D uzaklığı olduğunu söylüyoruz. Dolayısıyla cevabımız 1, 2 ve 3 olacaktır sevgili gençler. Video izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Katkılarından dolayı MK Tasarım ailesine teşekkür ediyoruz. Çap Yayınlarına teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.